Şimdi değerli bir konuğumuz var. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bülent Karadağ'la konuşacağız. Özellikle okulların açılma süreci, tartışmalar, endişeler yoğun. Onunla ilgili kendisine e, sorularımız olacak. Çünkü okullarla ilgili Sağlık Bakanı'nın az önceki açıklamalarını verdik başlarken. E, Birinci, ikinci sınıflar, sekizinci ve on ikinci sınıflar için açılması yönünde ki bu da anladığım kadarıyla aralıklı günlere dağıtılmış, seyreltilmiş bir eğitim olacak. Bu yönde görüşleri olduğunu açıkladı Bilim Kurulu sonrasında. Profesör Doktor Bülent Karadağ, günaydın diyelim. Hocam hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
Hoş bulduk. Günaydınlar. Nasılsınız?
Sağ olun, biz iyiyiz. Sizi sormalı çünkü e, hekimler çok zor bir süreçten geçiyor. E, gerçekten emeklerinizin karşılığını vermek zor. Ee, sizin hastanenizdeki durumu sorarak başlayayım. Siz çocuk göğüs hastalıkları bölümündesiniz. Bugünlerde de herkes özellikle çocuklarıyla ilgili endişeler yaşıyor. Kafalarda pek çok soru var. Bilim Kurulu da bu konuda biliyorsunuz e, tartışmalar yaptı, açıklamalar yaptı. E, bugünlerdeki bu vaka artışını e, yaşanırken çocuklarda da e, sizin fark ettiğiniz, size gelen e, vakalarda bir artış var mı?
Ee, şöyle bir vaka artışı yaşıyoruz. Haziran'dakine göre e, hem şey, yani özel hastanelerde bu hastalıkla ilgili bakımın artık geri ödenmeden çıkması ve pandemi hastanelerinin belirlenmesinden dolayı e, bizim hastanemize daha yoğun bir e, başvuru görüyoruz. Ama çocuklarda çok fazla değil. Yani e, erişkine göre yine geriden geliyor. Yani e, Haziran'a göre yüzde on, yüzde yirmi arttı diyebiliriz çocuklar için. Ama erişkin sayıları yüzde ellilere varan oranda arttı.
Peki sizin tedavi aldığınız çocuklarda, çünkü başlangıçta bunu çok konuştuk ama sonrasında yazın başka konular daha çok gündeme geldi normalleşme adımlarıyla. Hastalığın seyrini daha az konuşuyoruz. Belki bunları bir kez daha hatırlamakta fayda var. Sizin hastalarınızda hastalığın, çocuk hastalarda hastalığın seyri nasıl?
Ee, yine şanslıyız çünkü hani uluslararası rakamlar, yeni İngiltere'den bir e, seri de yayınlandı. Oradaki çocuk hastaların durumuyla ilgili. E, daha ağır bize göre. E, hem de evet, onlar daha ağır seyrettiğini belirtmişler.
Öyle mi?
E, Kawasaki benzeri sendromu bize göre çok daha sık görmüşler. Bizde tek tük vakalar oldu ama e, daha sonrası gelmedi. Hatta uzun zamandan beri görmüyoruz bile. E, altta yatan hastalığı olan e, çocuklarda yine bir sıkıntı yaşamadık. Yani hastalığın ağırlığında çocuklarda bir artış biz e, kendi kliniğimizde, yani Türkiye verilerini bilmiyorum ama e, görmüyoruz, görmedik. Diğer arkadaşlarla da konuştuğumda onların da böyle bir deneyimi yok. Yani biz şanslıyız. Hala çocuklarda bizde altta yatan hastalığı olsa bile hafif seyrediyor. Bu da iyi bir şey.
E, ama yurt dışından, e, Amerika'daki verilere baktığınızda çocuklarda yüzde kırk daha ağırlaştığını, özellikle obezitesi olan, diyabeti olan çocuklarda sorunların olduğunu e, bildiriyorlar. Ama bizde gerek diyabeti olsun, gerek kronik akciğer hastalığı olsun, e, bu çocuklarımızda oluyor COVID ama e, yine hafif geçiriliyor. O yüzden de e, şanslıyız diyebiliriz.
Şimdi çocukları, çocuk okul çağında çocuğu olanların en başta endişesi çocuklarının virüsü kapması elbette, ama bir yandan da e, o virüsün de ailenin diğer fertlerine geçmesi ve bu bulaşın giderek yayılması. Şimdi birçok kişi de evde büyükleri çocuklara bakıyor, anneanneler, babaanneler, dedeler çocuklara bakıyor. O yüzden de çocuklar ne kadar bulaştırır konusu da herkesin kafasındaki önemli bir soru. Biz daha önce, siz de biliyorsunuz, sizle de konuştuk. Burada da Gün Başlıyor da bazı uluslararası çalışmalar paylaştık. Genellikle on yaş altında çocukların bulaştırmadığı, neredeyse yok denecek kadar az olduğu yönünde. Yeni çalışmalar var mı bununla ilgili? Yani çocuklar e, bulaştırıyor mu yetişkinlere kovid on dokuzu?
Aslında yeni çalışmalar da bir öncekileri destekliyor gibi. Bir de e, şöyle düşünmek lazım. Yani e, hem çalışmalara bakmak lazım hem de global veriyi de ara ara değerlendirmek lazım. Yani dünyada nasıl gidiyor? Çocuklarda sıklık oranında değişme var mı? Bir de en önemlisi aslında şu anda birazcık o alanda bilgi eksik. E, bu bulaş, çocuktan erişkine bulaş miktarı oranını saptayabilmek.
Hı hı.
E, bizim e, kliniğimize başvuranlara baktığımızda çocukların hepsi e, evdeki ilk kişi değil. Yani başka bir işte anne, baba, ebeveyn, kardeş, büyük kardeş, erişkin yaştaki birinden bulaşmış olarak bize geliyorlar. E, bu da aslında bir bakıma hani okul açısından e, bizi biraz rahatlatıyor. Ama bunun hani dünya serilerinde baktığınızda yüzde yetmiş beş ila yüz arasında e, evde bir, bir e, ebeveynden bulaştığını söylemişler. E, yani yüzde yirmi beşi geçmiyor e, çocuğun bir e, ilk vaka olması evde. Bunun önemi ne? E, okulda çocuktan bulaşır mı evdeki yetişkine, erişkine, özellikle büyük işte babaanneler, anneanneler risk altında. E, bu riski düşürüyor. Ama yine de toplumdan topluma bunun değişebileceğini görüyoruz. E, İngiltere'den çalışma var, Amerika'dan çalışma var. Değişik toplumlarda, e, ne bileyim işte Hindistanlı e, azınlıkta orada e, daha çok e, çocukların büyük yaştaki ebeveynlerle ya da büyük ebeveynlerle temas olduğu.
Burada belli bir yaş var mı? Çünkü mesela e, Avrupa'da da okullar açıldı. Mesela kole, yani ortaokuldan itibaren e, çocuklar sınıfta dahi orada maske takmak zorunda. Dünya Sağlık Örgütü de bu maskeyle ilgili uyarılarını yaparken beş yaş altına gerek yok dedi. Ama özellikle on iki yaştan itibaren çocukların yetişkinlere yakın seviyede bulaştırdığını söyleyip maske muhakkak takılmalı dedi. Çocuklarda da herhalde yaş gruplarına göre ele alıyorsunuzdur siz mutlaka.
Tabii kesinlikle. Yani bu on yaş, hani, e, on yaş sınırı demeyeyim de on yaş, altı on yaş arası biraz daha şey. altı yaşın altında daha rahat. Yani dünya rakamlarına baktığımızda on yaşın altında yüzde bir. on yaşla yirmi yaş arası, on dokuz yaş arası yüzde iki buçuk. Yani, e, aslında to-, neredeyse nüfus eşit olduğu halde bu iki,
Ne oranı yüzde bir hocam? Ee,
e, yani ha-, hastalığın bütün koronalı hastaların oranına baktığımızda bunların yüzde biri on yaşın altında.
ha. Hı hı.
Yüzde iki buçuğu on yaşla on dokuz yaş arasında. E, o zaman aslında, e, hemen hemen sayıları eşit olmasına rağmen böyle bir dağılım olması da, e, bize aslında bulaşıcılığın, hastalığın yaygınlığının on yaş üstünde artık yavaş yavaş yetişkine doğru kaydığını gösteriyor. Yani bizim esas dikkat edeceğimiz grup on yaş üstü. E, o yüzden de kreşler açıldı bizde. Şimdi mesela kreşler devam ediyor.
Hı hı.
Hani tabii bizim anaokulunda kreşte olan çocuk sayımız çok fazla değil Türkiye'de ama
Ne yazık ki, ne yazık ki okul öncesi eğitim henüz çok yaygın değil, doğru.
e, orada okul öncesi eğitimde çok fazla bir sıkıntı yaşanmadı. Bununla ilgili çalışmalar da var. Hani okul açıldığında yurt dışında öğretmenlere bulaştı mı, kamplarda ne oldu diye e, işte tek tük vakalar var. Tek tük işte bir öğrenci olmuş, bir öğretmen olmuş falan. Yani, e, epidemiolojik çalışmalar riskin artabileceğini, dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Ama pratikte baktığımızda şu anda direkt okula, e, bağlayabileceğimiz, okulların açık olmasına bağlayabileceğimiz bir artış görülmemiş. Bu iyi.
Peki bu, bunun sebebi çocukların ciğer gelişimiyle ilgili durum mu? Hasta, yani Covid'le daha önce tanışmaları mı? Ya da virüs yüküne hep vurgu yapıyorsunuz ya, maruz kalınan virüs yükü hastalığın seyrini ya da ortaya çıkmasını etkiliyor diye. Çocuktaki virüs yükü daha az da o mu yetişkinleri enfekte etmiyor? Mesela hangi sebepler daha belirgin, önemli?
Aslında bu Covid on dokuzda, e, en büyük sıkıntı tam bir şeye tamam işte bulduk ya bundan dolayı az görülüyor diyoruz. Pat, e, aleyhine bir yayın.
Başka bir şey.
Evet, yani Berlin'den çalışma, e, viral yükün aslında, e, küçük çocuklarda da aynı şekilde olduğunu gösterdi. Şimdi ona bakarsanız da o zaman o teori çürüyor. Yani, e, hep aklımıza bizim de ilk gelen ya çocuklarda virüs yükü az, e, o yüzden de, e, fazla bulaşmıyor, fazla yayılmıyor diye. Önceden temas yok yani onlarda.
Hı hı.
Ama o da çürüdü. Ama gerçek hayata baktığımızda ne oluyor acaba? Yani çünkü laboratuvar koşullarında bir çocuktan örnek alıp oradaki virüs yüküyle, e, gerçek hayattaki farklı. Çünkü çocuk balgam çıkaramıyor genelde mesela çocuklar.
Hı hı.
E, biz mesela zorlanırız tüberküloz tanısında çocuklarda. Çünkü balgam çıkaramazlar. Yani nefes öksürürken ki çocuğun, e, Efor kapasitesi erişkin kadar değildir. O yüzden de hani virüsün bir örnekte bulunmasıyla gerçek hayatta bulaşma riski aynı değil. Yani ben hala e, bu konuda da hekimler de ikiye ayrılmış durumda. Bazı hocalarımız da diyor ki yok, kesinlikle öyle bir şey değil. Okullar açılması e, büyük bir hatadır e, ve hastalık artacaktır diyen e, uzmanlar da var. Ama ben ha, şey göz tarafındayım. Yani çocuklarda bu örneklere baktığımızda virüs yükü eşit bile olsa teorik olarak pratikte aynı davranmıyor. O yüzden de özellikle ilkokul e, çağındaki çocuklarda biraz daha rahat olabiliriz. Ama ortaokul ve lisede gerçekten dikkatli olmak lazım. E, özellikle de lise çocuklarında e, yine e, bulaşma riski neredeyse yetişkin kadar çok. Kendilerine bir şey olmasa bile ebeveynlerine bulaştırabilecekler.
Ya aslında siz söyleyerek, yani cümlenizin içinde cevabı verdiniz ama siz ilk öğretimde okullar açılmalı mı diyorsunuz özetle?
Ben en azından tabii bu konuda e, hep <laughs> onu diyorum, söyleyip söyleyip yanıldım. Hayatımda bu kadar yanıldığım bir konu olmadı. Yani ne söylediysek sonra e, bizi yalanladık.
Pek çok kişi, pek çok kişi için aynı şey geçerli hocam. Öyle yeni bir deneyim yaşıyor bütün dünya.
O yüzden kendime güvenimi yitirdim ama yani yine de benim düşüncem e, ilkokulları açmayı denemek. Çünkü burada şimdi geçen sezonki beklentimiz hepimizin şuydu. E, bu üç ayda bitecek, dört ayda bitecek, biz normal hayatımıza döneceğiz. Ama şimdi önümüzdeki tablo belli değil. Yani bu sezonu zaten gözden çıkarmış durumdayız. Normal beklentimiz çünkü viral bir enfeksiyon, solunum hastalığı yapan viral bir enfeksiyonun kışı yazdan daha kötü geçirmesi. Ama yazı iyi geçirmedi. Ezberi bozdu. Acaba burada da bir ezberi bozup bize bir e, sürpriz yapar mı Covid? Onu bilmiyorum ama normalde beklentimiz bu kış olacak. O zaman bu kış biz eğitime tamamen ara mı vereceğiz? Normal iş hayatına ara mı vereceğiz? Bunun sadece sağlık boyutu değil, ekonomik ve eğitimsel boyutunu da düşünmek lazım. Yani dünyada herkes okulu açarken siz kapatamazsınız. O yüzden de dünya gerçeklerine uygun davranmamız lazım. Yani ben mesela açıkçası e, bu şeydeki yirmi bir Eylül'e ertelenme kararı bile bence e, taraftar değilim ben.
Yani şimdi çünkü uzaktan eğitim için başka merkezler kuruluyor elbette çocuklara destek olmak amaçlı ama bu sefer orada da daha küçük miktarlarda da olsa bu sefer yine çocuklar bir araya geliyorlar ama yüz yüze eğitim için değil, uzaktan eğitim için.
E,
Kurslara gidenleri duyuyoruz. Çocuklara bir grup ders aldıranlar olduğunu duyuyoruz. Çocuklar sokakta da oynuyorlar, dışarıda da oynuyorlar. Bir yandan da şöyle bir durum olmaya başladı sanki. Elbette insanlar kaygılı ama herkes, bütün yetişkinler neredeyse e, hayatına zorunluluklar var. Hayat gailesi hayatına devam ediyor, toplu ulaşımı kullanıyor, işe gidiyor, geliyor. Herkes bir temas halinde. Sadece çocukta, çocuk üzerinden sanki bir tehdit olacakmış gibi. Burada bir hemen kolay vazgeçişe gidiyoruz gibi hissediyorum ben. Yoksa hepimizin önceliği e, tabii ki güvenlik önlemlerini almayı sağlamak ve o şekilde de çocukların eğitime dönmesini e, öncelemek. Burada herhalde e, sizin söylediğiniz çalışmalar, uluslararası çalışmalara e, dikkat çekiyorsunuz.
Biraz bu verilerin paylaşılması konusunda bir eksiklik mi var? Çünkü insanlar e, neyle karşı karşıya olduğunu çok bilmiyor. Ortaya böyle işte çocuklarda bulaşıcılık, vakalar böyle diye daha net bir tablo konsa e, daha e, netleşmez mi e, velilerin ve eğitmenlerin, e, öğretmenlerin kafasında da?
Tabii kesinlikle biz şimdi burada e, körler sağırlar birbirini ağırlar oynuyoruz. Yani e, bizim elimizde şu anda ben Türkiye'de kaç çocuk hasta var? Okullar, kreşler mesela Haziran'da açıktı. Ne kadar orada vaka tespit edildi? Onlar ebeveynlerine bulaştırdılar mı? Bu veriler var elimizde. Yani olması lazım. Ee, bunları bilsek şu anda çok daha rahat konuşuyor oluruz. Yani e, acaba kararlar alınırken bunlara göre mi alınıyor? Yani okul bunun için mi açılmadı? Acaba bulaşıyor muydu? Ee, bunların paylaşılması lazım. Ben neden paylaşılmadığını hala anlamış değilim. Kriz yönetiminde Türkiye e, iyi gitti ama e, veri paylaşımı konusunda çok kötüyüz. E, burada kimden çekiniyoruz? Yani bilim adamımızdan mı çekiniyoruz, halkımızdan mı çekiniyoruz? Yani bu bilgileri paylaştığımızda bu tip spekülasyonlar da ortadan kalkacaktır. Bizim verilerimize göre şöyledir dediğimiz zaman kimse okul açılsın açılmasını tartışmayacaktır bile. E, ve rahatça bir karar toplum olarak alacağız. Yani burada hepimiz aynı gemideyiz. Yani karar veren, istatistiği açıklayanla çocuğu okula giden, e, meraklı anne baba, bilim adamı, herkes aynı gemide. Biz bu sorunu hep beraber aşmak zorundayız. Bu sorunu aşarken de verileri paylaşmak bence bizim ilk e, düsturumuz olmalı ki e, hep birlikte Türkiye olarak bu işi bir an önce e, bitirmeye çalışalım. Ha, yani Türkiye'nin bitirmesi de bu işi çözmeyecek. Dünyada bitmeden e, bitmeyecek. Çünkü hadi biz burada Türkiye'de düğünler oldu falan dedik ama Almanya'da, Fransa'da da mı düğünler oldu?
Oldu tabii tabii. Hatta orada maske bile takılmadı. Yani siz de görmüşsünüzdür birçok yerde.
Oldu ama tüm Fransa'yı etkileyen, mesela dün Fransa'da yedi bin küsur hastaya e, tanı koyduracak derecede değil. Yani şu anda bilmediğimiz bir dinamik var. Virüsün dinamiği. O dinamiğin içinde boğuşuyoruz. Yani elimizden geleni yapalım ama e, biz bitirsek bile, yani Türkiye'de bugün sıfır hasta olsa, hiç açıklanmasa bitti diye e, sevinemeyeceğim. Çünkü Atatürk Havalimanı açık. Herkes gelip gidiyor. E, biz de e, yine e, hastalık riskini taşıyacağız ta ki son hasta görünene kadar. E, o yüzden de hani hemen refleksle, geçen sefer sezonki refleksle okulu kapatalım, şunu yapalım, kolay e, yanıtlar bunlar. Ama bu çocuklar okula gidemediği zamanki sorunlarını e, ortaya koyan pek yok.
İşte daha az önce bir haber verdik. Bu tabii daha düşük yüzdeler ama işte şiddete uğrama, istismara uğrama oranları bile artıyor. Okulu bırakanlar, çalışmak zorunda kalan çocuklar, sosyal gelişim, özellikle de bu e, bulaştıran, bulaştırma oranının düşük olduğu on yaş altındaki çocukların e, bütün hayata başladığı yıllar, beyin gelişiminin en çok tamamlandığı yıllar. O yüzden bütün önceliklerimizi bunları da göz önüne alarak e, bu çocukların geleceğini, dünyadaki diğer çocuklarla rekabet şanslarını da düşünerek bakmak gerekir diye düşünüyorum ben.
E, son cümleniz varsa alayım hocam e, bu arada e, bitirirken. Buyurun.
E, kesinlikle sizinle aynı görüşteyim. Gerçekten de e, biz bu verileri rahatlıkla paylaştığımız zaman çok daha iyi, sağlıklı kararlar alacağız. Ama veliler için de hani buradan e, seslenmek gerekirse e, her ne olursa olsun hani okul açılır açılmaz bu e, yöneticilerin, otoritenin vereceği karar ama biz moralimizi bozmayalım. Aslında ben hep şunu içimde can tutuyorum. Virüs mutasyona uğradığı anda on dört gün sonra bitebilir. Yani virüs bugün mutasyona uğrarsa hastalık on dört gün, bir ay içinde bitebilir. Yani hiç bitmeyecekmiş gibi düşünmeyelim. Hiç bitmeyecekmiş gibi önlemimizi alalım ama on dört gün sonra bitecekmiş gibi de, e, umudumuzu koruyalım. Çok da yelkenleri sermeyelim. Yani, e, çocuklarımızı göndermemiz gerekiyorsa da gönderelim.
Doğru.
Çok da çekinmeyelim. Çünkü veliler çok panik durumda. E, göndermeyelim, e, diye bir grup veli. Bir grup veli göndermek.
Tabii okullardaki şartlar farklı farklı okullarda e, henüz e, hazırlıkların tamam olmadığını söylüyor. Çok yazıyor bize e, özellikle işte e, dezenfektan, sabun, okullardaki temizlik görevlisi konusunda atılacak adımlarla ilgili de kaygıları var. Onlar da galiba endişelendiriyor velileri. Öyle de bir en çok o konuda açıkçası izleyicilerimizden biz e, yorum alıyoruz, soru e, sormamızı istiyorlar. Bunlar da onların kafasını birazcık karıştırıyor. Herkesin haklı olduğu birçok boyutu var dediğiniz gibi bu konunun. İnşallah sizin dediğiniz gibi olur. Ne güzel bir umut verdiniz bize. Keşke mutasyon uğrasa da böyle bir ayda kaybolsa hocam.
Evet.
Herkesin dileği.
Yani yağmur doğasına çıkarıldı. Bence mutasyon doğasına çıkabiliriz hep birlikte.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkınız için. Sağ olun Profesör Doktor Bülent Karadağ. Görüşmek üzere tekrar. Evet, şimdi sıradaki gündemdeki haberlerden biriyle devam edelim.